Selamlar arkadaşlar. Bugün Bitcoin hakkında konuşacağız. Güncel yaşadığımız boğa piyasası destek bandının testini tartışacağız. İçeriklerden memnun kalıyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu videoda anlattıklarım hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Başlayalım. Bitcoin'de bu gece haftalık mumu kapatacağız ve boğa piyasası desteğimizin neresinde olduğunu göreceğiz. Bu bahsettiğimiz destek bandı yirmi haftalık S M A ve yirmi bir haftalık E M A'den oluşuyor. Şu anda yirmi haftalık S M A'nin değeri kırk bin yedi yüz doksan yedi dolar, yirmi bir haftalık E M A'nin değeri ise kırk üç bin beş yüz on altı dolar. Haftalık mumları bu değer aralığının üzerinde kapatmak istiyoruz. Eğer yirmi bir haftalık E M A'nin yani bu yeşil çizginin altında kapatırsak yirmi haftalık S M A yani bu kırmızı çizginin üzerinde olduğumuz sürece pek de sorun olduğunu düşünmüyorum. Yani buraya tutunabildik deriz. Mesela iki bin on üç yılına bakarsanız altında kapatıp hemen bir sonraki hafta üzerine çıktığımız olmuştu. Bu nedenle hiç altında kapatamaz, kusursuz bir şey demiyoruz ama genel olarak gerçekleşen tüm hareketlere baktığımızda haftalık mumları en azından yirmi haftalık S M A'nin üzerinde kapatmak istiyoruz. Buna ek olarak yirmi bir haftalık E M A'nin de üzerinde kapatırsak ekstra artı bir puan demek. yirmi haftalık S M A burada hala düşmeye devam ediyor. Bunun nedeni Bitcoin yirmi hafta önce elli sekiz bin dolarlık değerlerdeydi. Şu anda kırk üç bin dolarlarda. Eğer böyle devam ederse yirmi haftalık S M A haftaya kırk bin dolar civarına gelecek ki bu da tutunmak istediğimiz önemli bir değer. Hatırlarsanız bu oluşan formasyonu konuşmuştuk. Buraya göre otuz yedi otuz sekiz bin dolarlık değerler günlük mumlarda uğrayabileceğimiz değerlerdi. Hani burası kesinlikle gerçekleşecek demiyoruz ama neredeyse birebir benzer bir hareket görüyoruz. Aynısı gerçekleşir mi hiç kimse bilmiyor ama olur da gerçekleşirse günlük mumlarda otuz yedi otuz sekiz bin dolarlık değerleri yakından takip etmemiz gerekiyor. Hatta otuz beş otuz altı bin dolarlık değerlere bile fitillerle inme ihtimalimiz var. Bu senaryo gerçekleşse bile haftalık mumlarda boğa piyasası desteğimizin üzerindeysek hiçbir problem yok demek. İlk testte yirmi haftalık S M A'ye tutunmak istiyoruz ama şöyle ilginç bir durum var. Geçmişte hiçbir zaman ilk testte tutunamamıştık. Şahsen altmış dört bin doların piyasa döngüsünün peak değeri olduğunu düşünmüyorum. Ayrıca bu peak değeri de iki bin yirmi birde göreceğimizi sanmıyorum. Buraya piyasa döngüsünün peak değeri diyebilmem için Bitcoin'in bir on beş bin veya bazılarının söylediği gibi on bin doların altına falan düşmesi gerekiyor. Oralarda da akümüle olmaya başlarsak o zaman tamam, burası piyasa döngüsünün peak değeri derim ama bu bahsettiğimiz değere düşmediğimiz sürece burada yaşanılanların aynı döngünün bir parçası olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki halving'e hala birkaç yıl var, yani zaman bizim yanımızda. Mayıs'ta piyasanın üç ila altı ay arasında sakinleşmesini bekliyorduk. üç ayı böyle geçirdik. Buraya tutunamazsak çoğu insan zararına satıp gidecek ama ben şahsen alım fırsatı olarak görüyorum.
Eğer tutunabilirsek görmek istediğim birkaç hafta daha tutunarak ilerlemesi. O süreçte de zaten yirmi haftalık S M A yukarı doğru kıvrılmaya başlayacaktır. Çünkü yirmi hafta öncesi güncel fiyattan daha düşük değerler olacak. Tabi altına düşersek eğer, altına düştüğümüzde bu yirmi haftalık S M A'de düşmeye devam eder. Yani üzerinde kaldığımız sürece yükselecektir ve bu durumda tutunabilme ihtimalimiz de artacaktır. Tam olarak iki bin yirmi yılında burada olduğu gibi testimiz yirmi haftalık S M A yükselirken gerçekleşiyor. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.